Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuzun sponsoru olan web pazarından, yani Valorant pazarından sizlere bahsetmek istiyorum. Bir skin parasına buradan gelip arkadaşlar kendinize 100 veyahut da 300 arası skinli bir random hesap alabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, evet yanlış duymadınız. Mağazanıza ejder veyahut da yağmacı gelmiyorsa arkadaşlar %100 ejder garantili, %100 yağmacı garantili gelip random hesap satın alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi sevgili arkadaşlar, burada her fiyat biçimlendirilmesine özgün hesaplar bulunuyor. 20'ye 50 arası random hesap var, 10'a 30 arası random hesap var, 1 ve 10 arası skinli random hesabımız var ve de 10 ve 40 arası random hesabımız var arkadaşlar. Ayrıca bunlarla da kalmıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü farklı hesap seçeneği var. Bir de sitenin en güzel yanlarından bir tanesi sevgili dostlar, almış olduğunuz random hesap eğer ki arkadaşlar başka bir sunucuya, yabancı sunucuya kayıtlıysa Türk serverına geçirirken sitenin yetkilileri bizlere yardımcı oluyorlar. Ve de arkadaşlar son olarak sitenin en güzel yanlarından bir tanesi random hesap veya da başka bir hesap aldığınız zaman hemen teslimat yapılması. Sizler de arkadaşlar Valorant pazarından güvenilir bir şekilde random hesap almak isterseniz açıklama kısmına linkini bıraktım. O zaman videomuza geçebiliriz. Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz aleminiz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte çok mükemmel bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin ismi ise sizlerin rankını tahmin ediyorum. Yani kısaca ranklarınızı tahmin ediyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şu anda hali hazırda 2 kişiye 1250 Valorant Point çekilişimiz halen daha devam ediyor. Katılmak için yapmanız gerekenler açıklama ve yorumlar kısmında yazıyor ve şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Evet, şimdi arkadaşlar rank tahmin serisini aranızda illaki bilenler vardır. Bilmeyenler için ufacık bir anlatım yapmak istiyorum. Arkadaşlar rank tahmin videolarına dahil olmak isterseniz Discord sunucumuza gelerek sol kısımda bulunan rank tahmin odasına giriyorsunuz. Oraya videonuzu yüklüyorsunuz. Ben de bu videoları izleyerek sizlerin rankını tahmin ediyorum. Ve de arkadaşlar fazla uzatmadan isterseniz burada toplamda arkadaşlar bir 10 tane video var. Bu videoları izleyelim ve ranklarını tahmin edelim. Hadi o zaman. Evet, şimdi şöyle ilk videomuzu bir izleyelim bakalım. Açtım gitti. Burada 2'ye 3 kalınmış. Karşıdan Raze geldi.
Hadi bakayım.
Güzel. Şöyle bir izleyelim bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu arada bu seri benim bayağı bir hoşuma gitti aslında arkadaşlar.
Düşman kaldı.
Of, çok güzel vuruş yaptı orada. Dediğim gibi çok fazla hoşuma gitti. Hani böyle sizlerin videolarını izleyerek ranklarınızı tahmin etmek benim bayağı bir hoşuma gidiyor aslında. Orada bombasını attı.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Ve bombaya öldü. Aslında muhtemelen arkadaşlar ses kastı.
İçimden gelseniz.
Bir tık daha geri almak istiyorum. Şöyle bir geri alayım. Biraz daha geri alacağım. Muhtemelen ses kastı. O yüzden bombayı attı. Adam geliyor şu anda. Evet, adam geldi, vent'e atladı. Bu arada ses kasması bayağı güzelmiş. Tebrik ediyorum burada kendisini.
Son 30 saniye.
Bombasını attı ve de o kill'i aldı.
Tek tabanca.
Ben şimdi arkadaşlar tahminlerimi söylemek istiyorum. Bu videoyu atan arkadaşımızın rankı Silver 2 veyahut da Silver 3 olması gerekiyor. Evet, bakalım tahminlerim doğru mu çıkacak? Bastım gitti. Rankı Gold'muş arkadaşlar. Güzel ses kasıyor bu arada. Hiç beklemeden ikinci videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bakalım ikinci videomuzda neler neler oluyor. Evet, şimdi ikinci videomuzda burada arkadaşlar 1v4 kalmış bir yana giriyoruz. Bakalım 1v4'te neler neler yapacak. Gücü nelere nelere yetecek. Hadi bakalım, açtım gitti. Burada spike kurmadı galiba, üstten ses aldı. Ben bu arada arkadaşlar şöyle 1v4 1v3 durumlarda bayağı bir heyecanlanıyorum aslında. Eminim ki bu heyecan illa aranızdan birilerinde de vardır diye tahmin ediyorum. Ve hiç beklemeden videoyu açıyorum. Evet, Steve birini gördü, çok güzel, onu almayı başardı.
Körünü de attı, güzel. Bu arada aim'ini çok beğendim arkadaşlar. Aim'i direkt kafayı kilitleniyor. Güzel bir aim'e sahip. Rankını çok merak ettim. Oradan smoke'lar falan geldi kardeşim. Bakalım neler yapacak. Hava uçtu derken onu da öldürdü. Yoru burada ne yapıyor? Geriye doğru kaçıyor. <laughs> Yoru kardeşim, adamı sıksana, niye geriye doğru kaçıyorsun derken onu da güzelce aldı. Bu arada şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Başında da bahsetmiş olduğum gibi cidden çok güzel bir aim'i var. Direkt yani aim'i adamın kafasına kilitleniyor. Şimdi geldik. Benim tahminim bence bu videoyu çeken arkadaşımızın rankı Gold 2 veyahut da Gold 3 diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki aim'iniz ne kadar güzel olsa, her oyunda 30 kill alsanız bile bazen rank atlayamıyorsunuz takımımıza kötü kişiler geldiği için. Evet, tahminimi söyledim. Dedim ki Gold 2 veyahut da Gold 3. Şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Rankı Silver 2'ymiş. Aim'i çok güzel fakat arkadaşlar başında da bahsetmiş olduğum gibi bazı maçlar geliyor 35 kill 40 kill alıyorsunuz fakat maçı kazanamıyorsunuz. Böyle şeyler olabilir. Buradan da ellerine kollarına sağlık diyorum. Şimdi geldik evet 3. videomuzda. Şöyle 3. videomuzu bir büyütelim bakalım. Şöyle saralım başa. Burada 5 ve 5 bir durum var. Bakalım neler olacak. Acaba bir ace mi geliyor, clutch mı geliyor? Burada kör attı. Reyna kardeşim direkt gitti zaten. Solda ultisini açtı. Güzel.
Spike yerleştirildi.
Bu arada aimleri bayağı bir sağlam ya.
Bir düşman kaldı.
Onu da almayı başardı. Bir düşman kaldı. İşte bahsetmek istediğim olay bu aslında arkadaşlar ya. Eğimleri bayağı bir güzel fakat eğimleri güzel olmasına rağmen rank atlayamıyorlar. Bence acilen rank sisteminin birazcık bir değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Hani şöyle bir sistem olsa nasıl olur sizce? Mesela aldığımız kill'e göre bize puan verse. Örnek vereyim, tamam, mesela ben girdim bir tane maç 30 kill aldım fakat maçı kaybettik. Hani ben 30 kill almışım mesela, o takımı taşımışım. Bana ona göre puan verse bence rank sistemi böyle çok mükemmel olur. Benim şahsi görüşlerim bu yönde. Tabii ki de herkesin görüşleri tartışılabilir aslında. Ben şöyle bir tekrardan izlemek istiyorum. Tam ne olduğunu bir anlayamadım arkadaşlar. Double door'dan flashlar atıldı, bir şeyler oldu, oradan yorum falan ulti açtı. Bir daha bir izleyelim bakalım. Evet, attı flash'ını. Reyna indirdi orada. Güzel.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ve onu da indirdi. Güzel bir ace atıyor. Buradan ellerine kollarına sağlık diyorum. Evet, geldik şimdi tahmin kısmına. Benim şahsi görüşüm bence arkadaşlar bu arkadaşımızın rankı Gold 3 veyahut da Plat 1 diye tahmin ediyorum. Belki daha üstleri de olabilir. Çünkü daha demin yukarıda izlemiş olduğumuz şu video, bu arada kamera yüzünden belki ranklar gözükmemiş olabilir arkadaşlar. İlk videonun rankı Gold'tu. İkinci videonun rankı Silver 2 idi. Üçüncü video şimdi bakacağız. Gold 3 veyahut da Plat 1 diye tahmin ediyorum ve bastım gitti. Plat 1'miş arkadaşlar. Demek ki doğru tahmin etmişim. Tekrardan ellerine sağlık. Şimdi geldik dördüncü videomuza. Şöyle bir dördüncü videomuzda bir izleyelim. Burada Raze almış. Galiba uçuş modunda kardeşimiz. İlk öyküsünü attı, ikinci öyküyü attı. Oradan pompalıyla tak indirdi bir tanesini. Diğerini de indirmeyi başardı. Mükemmel. Tekrardan bir izlemek istiyorum. Çünkü bayağı bir kısa, ne olduğunu anlayamıyorum şu anda.
Burada bayağı bir güzel oynamış aslında arkadaşlar. Saydı maydı bayağı bir güzel açmış diyebilirim. Geldik şimdi bu kardeşimizin rankını tahmin etmeye. Ben tahminimi söylüyorum isterseniz. Benim tahminim arkadaşlar Silver 1 veyahut da Silver 2 diye tahmin ediyorum. Bastım gitti. Bronz 1'miş rankı. Kader işte, yapacak bir şey yok. Kader kısmet. Evet, geldik şimdi arkadaşlar 5. videomuza bakalım. 5. videoda bizleri neler bekliyor. Evet, şöyle açtım gittim.
Player standing.
Burada 1v5 kalmış bir Omen var. Bakalım bu roundu kazanabilecek mi? Çok merak ediyorum. Ya ben şu 1v5 durumlarının arkadaşlar inanın ki böyle kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor ya.
Kuşlamış ya. Gire gire.
Çok güzel vurdu onu. Uf, çok güzel vurdu. Solda bir tanesini gördü.
Geldi arkan.
Onu da çok güzel vurdu.
Çok iyi oldu orada.
Eğimini çok beğendim bu arada. Mükemmel bir eğime sahip diyebilirim arkadaşlar.
Helal lan sana.
Helal lan sana. Evet, şimdi geldik tahmin kısmına. Çok güzel bir eğime sahip. Bahsetmiş olduğum gibi arkadaşlar. Bence bu arkadaşımızın rankı Plat 1 veyahut da Plat 2 diye tahmin ediyorum. Hiç beklemeden basacağım. Bu arkadaşımızın rankı Bronz 3'müş arkadaşlar. Bronz 3. Yani şu anda şoklar içerisindeyim ya. Böyle bir eğime sahip bir kişi nasıl Bronz 3 olabiliyor? Bana bunu bir açıklar mısınız? Çok rica ediyorum. Şimdi ise geldik yavaş yavaş sonlara doğru. 6. videomuza bakalım. 6. videomuzda bizleri neler bekliyor? Evet, burada hiçbir yere giremiyorlar galiba. Orada birini gördü derken çok güzel bir deş geldi. Adam arkadan geldi, onu öldürdü. Ha, muhtemelen şöyle olmuş arkadaşlar. Arkadaşı öldüğü zaman direkt bunu çekmiş. Öyle bir şey olduğunu zannediyorum. Burada galiba güzel bir vuruş yapacak operatörle. Evet, burada da güzel bir vuruş yaptı. 360 derece falan bir şeyler denemiş kardeşim. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi bakalım, benim tahminim arkadaşlar bence bronz 2 veyahut da bronz 3 diye tahmin ediyorum. Şöyle bir bakalım. Plat 1'miş. Ve şimdi ise geldik 7. videomuza. Bu kardeşimizin de ellerine kollarına sağlık diyoruz arkadaşlar. 7. videomuzu şöyle bir açalım bakalım. Evet, burada yere bakan bir eğim gidiyor. Orada yoruyu görüyor. Fakat scope açtığı zaman bakın arkadaşlar, sizlere bir tavsiye benden. Eskiden ben de çok scope açıyordum. Hani scope açmayın. Scope açtığınız zaman emin olun ki adam vuramıyorsunuz. Hani vuracak olsanız bile vuramıyorsunuz. Scope açmayın. Oraya bir smoke attı. Tekrardan yoruyu gördü. Tabi mermiler böyle bir ileri bir geri bir ileri bir geri gittiği için adam vuramadı. Bakalım neler olacak. Tekrardan bir smoke geldi. Onu sonunda öldürmeyi başardı. Bravo kardeşim, ellerine sağlık. Evet, burada Ares çekmiş bir Reyna görüyoruz. Ben şu anda bile bu rankı tahmin ettim arkadaşlar. Bu sizin başınıza illaki gelmiştir ya. Böyle bir oyuna giriyorsunuz. Takımınız hiçbir yeri açamıyor. Takımdaki enter'ler arkadaşlar hiçbir yeri açamıyor. Adam ya double door'un önünde geziyor, ya B window'da geziyor, ya C'nin arkasında geziyor, ya A'nın arkasında geziyor. Adam site'a giremiyor mesela. Sürekli bir yerlerde gezmeye peşinde. Sky'dan bir kurt geliyor. Ares'e taradı aldı onu zaten kardeşim benim Reyna. <laughs> Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum ben.
Derken orada Reyna'ya öldü. Tahminimi söylüyorum arkadaşlar. Bence bu kardeşimizin, bu arkadaşımızın rankı Demir 2 veyahut da Demir 3 diye tahmin ediyorum. Basıyorum şöyle. Evet, Demir 3'müş. Doğru tahmin etmişiz. Evet, şimdi ise geldik arkadaşlar sonuncu videomuza bakalım. Sonuncu videomuzda bizleri neler bekliyor?
Neredeler?
Evet, şimdi lurk'ünü attı.
Can lazım Dokan bana. Dokan Dokan Dokan. Orada kalsana Dokan.
Neredesin?
Atlayacağım ben de, kal orada.
Kanka nasıl ölmüyor ya?
Burada ilk killini aldı. Ya şu adamların güzelliğine bakar mısınız?
Atladım.
Hepsi böyle dizilmiş arkadaşlar. Keklik gibi ya.
Kanka Dokan.
Spike yerleştirildi.
3 kişi aldı. Orada birim sonunda yıkıyor.
Sal.
Cypher'ı da yaktı. Belayı attı kardeşim.
Bak işte.
Ellerine kollarına sağlık. Eco Hunter bu olması gerekiyor arkadaşlar. Adamlar Eco olduğu için hiçbir şey yapamadılar. Ellerinde bir silah olsa bence o ace gelmeyebilir diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, bir rank tahmin videomuz da bu şekildeydi. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Mutlaka arkadaşlar bu seri hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bu arada rank tahminine katılan herkesin ellerine kollarına sağlık diyorum. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.